Bu nasıl bir yürüme animasyon lan? Evet, oyun brosları bizle merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yalan yok. iki günlük stok yapmıştım ve yaklaşık iki gündür de video çekmiyorum. Gerçek anlamda LoL'e girmediğimde mental sağlığım yükseliyor. Hayat kalitem artıyor. Ve yine gelip dönüp buraya geliyoruz. Ana bacı küfredenler mekanına. Selamun aleyküm. Karşımda çılgın bir adam var. qaTiLCiVCiV Niki. Teemo O T P'si kendisi. Karasat Teemo oynayacak karşımda ve ben de ne yapacağım? Mini mini bir kuş donmuştu şarkısı eşliğinde. Her skor aldığımda ne yapıyordum lan, dur bakayım. BuZumLa yüzleş yazacağım. Tam burada yazdığı şekilde, evet. Muhteşem bir fikir gerçekten, teşekkür ediyorum. Sizler de az deli değilsiniz. En az şu Teemo kadar deli olduğunuzdan eminim. Videomuz başladı arkadaşlar. Hoş geldiniz. Farklı fikirleri yoruma yazıp ayrıca beğendiklerinizi de yukarı çıkartmayı unutmayın beğeni ataraktan. Let's go. Evet, adam gerçek anlamda tam bir çılgınsın ben. Deli gibi oynuyor. Bakalım bana kule altı yapacak mı burada? Merak ediyorum. Yok, yapmadı. Gel bakayım. Al, ben de senden aldım Karasat. Ne yapacağız? Gel bakalım Teemo. Dalmıyor, dalmıyor. Dalsa aslında. Aa, daldı lan.
Yazık kafana.
Daldı daldı. Öldün kanka. Ölmedin mi? Ölmen lazım. Hayır. Öyle bir kaçış şekli yok. <laughs> Dur dur, ne yazıyoruz? BuZumLa yüzleş. Tamam, BuZumLa yüzleşimizi bıraktık. Powerpuff Hamdi harikasınız diyor. Powerpuff Hamdi ne a çok güzel bugün nickler ya gerçekten. qaTiLCiVCiV ve Powerpuff Hamdi ile oynuyoruz. Oğlum qaTiLCiVCiV oyundan mı çıktı lan? Katil nere gittin? Oyundan çıktı herhalde. Teemo yok ortalıkta. Bayağıdır yok bir de. Lan Teto diyorum, sataşma oğlum adama diyor Powerpuff Hamdi. <laughs> O adam yok ki. Nerede? Bekliyoruz. Adam basbayağı ortalıkta yok. Ben buraya geliyorum. Geldim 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 geldim. Kanka geldim. Tek. Tek tek. Hop. BuZumLa yüzleş yazacağım. Yazacağım, bekle. Bunu da yazacağım. Hadi. Oh. Burada. Dur dur, onu da alacağım. Alacağız alacağız, onu da alacağız. Vur vur vur. Lan Tristana vursana oğlum. Tek.
BuZumLa yüzleş. Baya rezil bir yazı tipiyle yazıyorum bu arada ama qaTiLCiVCiV oyundan çıkarttık arkadaşlar. Adam lan sen O T P Teemo'sun. Tek bir kere ölmek senin için sorun mu ya? Evet, bir tane de yüzük çektim şimdi kenara. Let's go. Evet, geliyorum. Geliyorum. Lan ters açtım buzu. Onu bir ye. Tamam. Uy. Uy, şu hasara bak. Tik tik. Oh. BuZumLa yüzleş. Malp Report beni satıyor, milleti outplay'liyormuş. Nasıl outplay lan bu? Bizimkiler gelmesin diye duvar açıyorum. Kill benim. Hayır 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 hayır. Oy. Oy. Fena küfür yiyeceğim bu arada ama devam ediyorum. BuZumLa yüzleş Jhin. BuZumLa yüzleş. Ne kadar kaldı gece tırpanı? Bitti sayılır. Teemo harbiden oyundan çıktı. Helal olsun adama. Tek bir kile çıktı oyundan. Aha. Geldim. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Canım benim olmaz. Hayır hayır. Hayır hayır. Duvarın buzumla yüzleşti. Yasuo. Orada güzel bir K S'm var mı benim ya? Çakayım mı onu bir? Oo, yetişemedim. Aha. Bu güzel. Tik. Tik tik. Oh. Oh. Ah, keyfe geldim. Oğlum hiç yumurta olmadık lan biz bu maç. BuZumLa yüzleş. Ha bu arada Volibear yapacaktım aslında. Bu ayı ayı mayı şarkılı markılı demişsiniz ya. Volibear yapacaktım. Karşı first pick'ten Volibear çekti. Yani asla Volibear görmüyorum oyunlarda. Voli oynamak istediğimde Voli aldılar. O yüzden sonraki oyunda Volibear olacak video olarak. Ne yapıyorsun lan Volibear? Gel. Benim pikimi aldığın için sana sinirliyim. Lan o taraftan değil, öbür taraftan gitmen gerekiyordu. Kanka öldün. Ne yapacağız biz bu işi? Yani un ufak olmayacağım, hayır. Öldün çünkü. Tam bekleyeyim böyle. Ah! Ayıp lan. Ultimi bozdu. BuZumLa yüzleş Voli. Ben alacaktım sana ceza. Bu kata niye mahvolmuş kasıyor lan? Salbal diye de ağlıyor ondan sonra bak.
Akuva yapacaksın am.
Oğlum öyle alamazsın ki, böyle alırsın killleri. O itemle kill mi alacaksın lan? Çıldıracağım. BuZumLa yüzleş kata. Tamam artık takımıma flame atmaya başlayacağım. Takımımı toksiklemeye başlayacağım. Ya oğlum karşımdaki adam çıktı. George çok canım sıkıldı ya. Bak bak şimdi şu maviyi ne güzel alıyorum bak. Hayır ya, çıkacak yol mu buldun lan sen oradan? Gel geri gel. Oğlum manam bitti. Ha Jhin bir yardım et ya. Ona. Şunları doldurayım ben. Ne oluyor oğlum? Delirdin mi? Dur ben şu mavi... Eee Jhin nerede? Burada mı? Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam sen bir yat. Keşke maviyi de almış olsaydı ya. Şurada bir ejder operasyonu var. Ben ne yapacağım? Mece'yi alıp T P atacağım. Ama yok, yetişemedim. O zaman nereye T P atayım? Hmm. Şura güzel ya. Var mı? Var. Oo! Oo!
Elini indir, hareket yapma.
Sen bir yat. Hayır hayır hayır. Hayır. Oo, adamın Mece'yi yeni aldım. Mece'yi aldığım anda bunu bana yapamazsın.
Bırakın lan beni.
Hayır. Buna izin veremem. Hayır, buna izin veremem. Git başka yoldan. <laughs> Buna izin veremem. on tane yük kaybettirecekti bana şerefsiz ya. Oh. Lan duvar koyu kaç. He he, aferin. Vay. Lan Hamdi. Lan Hamdi. Sen yok musun? İyi biliyorsun ha bu işleri. Komedi pornosu. Allah Allah. Ayıp oluyor Ramazan Ramazan yalnız. E madem girelim ya. Aynen. Aynen.
Kara köpek seni.
Aynen. Oy. Zor bayağı onu kesmem. Aha. <laughs> Lan. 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 Hayır. Hayır, bunu yapamazsın bana. Bak. Bana kaçtır aynı şeyi deniyorsun. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor koçum. Yapma. Hadi. Hadi yoluna. Hadi. Ben voleyim bana bir garize olduğunu düşünmekteyim. Siz ne düşünüyorsunuz abi bu konuda? Bu arada surda vermiyorlar ha. Never surrender. Ay. Havli. Havli Yasuo hareketleri. Malphite Yasuo kombosu geliyor arkadaşlar. Az sonra coming soon. Ben de o arada bir şuradan Cina ekleyeyim. Geldim geldim. Kesti mi lan bizim çocuk? Kesti vallahi. Ha. Hadi hadi. <gasps> Bunu bana yapamazsın. Bunu yapamazsın bana Malphite. Oh. Ay. Ay. Aniva. Aniva ablası mısın? Adam kasmış. Ona rağmen keseceğim. Ne diyor lan bu? Cin. Sana tek bir sözüm var koçum. Buzumla yüzleş. Şu. <gasps> İyi oynuyor. Aa! <laughs> Kanka hayır. İzin veremem. Hayır. Hayır. Hadi kata. Wow! O P combo geldi. Sert combo geldi. Malphite artık ölmeli bu arada. Tamam git, duvar var orada, duvar. Duvardan nasıl geçiyorsun ya? Ayı olayı. Hayır, orada değilim ben. Hayır, bırak beni. Bırak. <gasps> Gittim kapattım. Lan. Lan oğlum lan. Yumurtaya lan. Sa. Yumurta Nivea. Yumurta Nivia'nın yazısını görmek istedim. Hadi Master. Yaptın oğlum.
Manam bitti ki. Düz mü vurayım? Ne yapayım? Düz vurayım. Tamam. Belki kill alırım düz vurarak. Aldım. <laughs> Şunu da... Ya bak. Bak çok tahrik oluyorum. Çok ama yani Yasuo. Yok abi adam adam. Aa, burada ne oluyor lan? Buraya ışından atayım dur. Adamların arkasına gizliye gitme challenge. Lan. Birazcık manam olmayabilir evet. Ulti? Niye atmadı ultisini? Oo geliyor. Oğlum bu Yasuo niye ulti kullanmıyor? Kanka sen... <laughs> Bak bunları da <laughs> böyle bir yere zıplıyor üstünden. Bunların hepsi gizli planlar. Tristan oradan rahatça zıplasın diye. Asla trollemek gibi bir amacım yoktu bu arada. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Evet dört yüz otuz beş A D. Şu maviyi de ben yine bir çözeyim kendime temiz. Evet giriyoruz buraya. Geldim geldim. Cine cine.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Go. Lan oğlum kime niyet kime kısmet diye herhalde buna diyorlar ya. Şu bir yatsın. Çok iyi, sen de sen de oğlum. Tik. Bu o bende değil ya o kill. Aynen. Skill'ler kullanımda. BuZumLa yüzleş Yasuo. İyi oynadığını san sen ezik oç. Yani diyorum ya mental olarak böyle bayağı bildiğin yaşam kalitem artıyor falan diye bundan dolayı. Bak bak yazdığı yazılar <laughs> hadi lobiye. Oo, ne kadar sert konuşuyor. Bu arada bir şey diyeyim mi? Çektiğimiz her videoda şaka şaka değil bu harbiden. Çektiğim her videoda bir kişi banlıyor abi. Reportluyorum ya her maç sonu. Onları yani videoda göstermiyorum da report. Oo, oo. Öldüm. Hiç ölmemiştim. Çok güzel, çiçek gibi bir skorum vardı ve gidip beni öldürdünüz ya. Puh yani. Evet. Şeyi yani harbi harbi bir sürü adam ban yedi. S S'lerini alıyorum ara ara. Belki bir ara topluca onları da size gösteririm. Farklı fikirleri yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yine saçma sapan bir isteğinizi yerine getirdim ve umarım mutlu olmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.